Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi buraya video ekleyeceğim. iki dakikalık bir video. Dün gece geç saatlerde şu an mama yiyen Çita üç yavrusunu bahçeye getirdi. Bu zamana kadar ben de hiç görmemiştim. İlk kez gördüm. Çok tatlı, çok sevimli kediler. Bugün Fazilet'in yavrularının yanına gittim. Sabah hava güzeldi. E, dördünü de gördüm bu arada. Beslenmelerini yaptım. Onların da videosunu çektim. Toplam Çita'nın yavruları ve e, Fazilet'in yavrularıyla birlikte iki dakikalık bir görüntü. Onları izleyelim. Daha sonradan konuya devam edelim. Nereye kaçıyorsun? Korkma korkma, şimdi götüreceğim seni annenin yanına. Dün akşam Galler Türkiye maçı vardı. Maçtan önce buraya gelip besleme yapıp gidip maç izleyecektim biraz. Neyse ben tabi bahçeye geldim. Bütün kedilerin beslemesini yine akşam geç saatlerde yaptım. O arada Çita buradaydı. Ama yavrular burada değildi. Bahçeye gelirken biraz ev yoğurdu getirdim.
Biraz da tencerenin altında spagetti makarna kalmıştı. Bazıları seviyorlar. Eli boş gelmeyeyim dedim. Biraz da makarna getirdim. Neyse getirdim. Hem spagettiden hem de yoğurttan biraz karıştırıp çitaya verdim. Hayvan karnını doyurduktan sonra çıkıp gitmiş. Ben daha sonradan pencereden baktım tabi. Oraya da mama koymuştum. Baktım dedim yiyor mu yemiyor mu? Yoksa yavruların yanına mı gidecek hemen? Normalde yemesi lazımdı. Yememiş. Hemen çıkıp gitmiş. Bunun en büyük sebebi oradaki mamayı fark ettiği için direkt gitmiş, yavruları almış buraya getirmiş. Kapıyı bir açtım arkadaşlar. Karşımda üç tane yavru kedi tam şurada yerdeki siyah tepsinin üzerinde mama yiyorlardı. Kapıyı açmamla içeriye aldığım bir kedi vardı. Şurada videosunu çekmiştim. O kedi çok korkaktı. Direkt kaçtı. İki tanesi kaldı orada. Zaten videoda izlediniz. Onlar beslemesine devam ettiler. O şekilde ben durdum tabi. Yemelerini bekledim. Aradan bir on dakika falan geçti. Bahçenin biraz daha ilerisine tekrar mamaları tazeleyip götürdüm. Biraz da su koydum. üç yavru da geldiler. Karınlarını doyurdular. Orası zaten çok karanlık. Hiç video çekemem. Bu arada Çita da burada dolaşıyordu. Etrafı kokluyordu. Yani sanki yavruları getirip uygun bir yere koyacakmış gibi bir hali vardı. Bayağı da bir durdu çünkü. Ee, enteresandır. Diğer kedilere de hiç karışmadı. Yani yavrular bahçede olduğu zaman normalde yavrularına hem çok düşkün hem de saldırabiliyor. Ee, tabii burada olmadıkları için önceki kediler gibi içeride değillerdi. Yine o yaşlı teyzenin bahçesindeler. Oradan gelmişler. Orada gidip doğum yapmış. İlk kez zaten burada doğum yapmadı. Direkt gidip orada yapmış. Bu son doğumunda. Yani benim bildiğim bu dördüncü doğumu. Yani kediyi tanıdığımdan bu yana dördüncü doğumunu gerçekleştirdi. Şu anda bu videoyu da akşam çekiyorum. Ne zamandır akşam saatlerinde video çekmiyordum. Bunu sabah yayınlayacağım arkadaşlar. Bugün daha geç oldu. Kalacak yani bugün. Tabii daha sonradan ufak bir aksiyon yaşadık. Aksiyonun kahramanı biraz önce geldi burada. Halının üzerine şimdi zıpladı. Bodur yakışıklı. Bıdığı görünce şakayla karışık kovalamacı oynamaya çalıştı. Tabii bıdık da kaçtı. Kaçınca yavru kediler de bir an panik yaptılar. Hatta bütün kediler panik yaptılar. Bıdık bahçe duvarından aşağıya atladı. Yakışıklı da atladı. Sadece yakışıklı geri dönüp bahçe duvarından içeriye doğru koştu. Bıdık da bahçenin dışından alt taraftan duvarın dibinden Hızlı bir şekilde koştu. Tabii ses geliyor ama gürültülü bir şekilde ses geliyor. Bir ayak sesi değil yani. Daha fazla bir ayak sesi geliyor. Bir de daha gürültülü bir şekilde çıkıyordu. Meğersem köpekmiş. Bunlar aşağıya atladıkları gibi köpekle karşılaşmışlar. Yakışıklı tekrar geri dönüp bahçeye geldi. Çatı arasına doğru koştu. Bıdık da alttan devam etti. Köpek de bıdığı kovalamış. Ya köpek korktu, ne olduğunu anlamaya çalıştı. O panikle koştu. Veya dediğim gibi bıdığı kovaladı. Şimdi yetişkin kedilerden yana sıkıntı yok. Hızlı koşuyorlar. Başının çaresine bakarlar. Ama dediğim gibi yavru kediler de panik yapınca duvar köşesine doğru koştular. Ee, şu bizim bahçe ve komşunun bahçesinin birleştiği duvarlar. O duvarın en altına doğru inmişler. Allah'tan aşağıya atlamamışlar. Atlasalardı köpek oradaymış. Tam duvarın ucuna gitmişler, birbirine sokulmuşlar. Korkudan orada öyle duruyorlar. Tabii şu an karanlık olduğu için ben size oradan görüntü alamıyorum. O şekilde anlatsaydık daha iyi olurdu. Allah'tan aşağıya atlamamışlar, panik yapmamışlar. Aşağıya atlasalardı köpek muhtemelen yakaladığı anda yemese bile boğabilirdi. Çok tehlikeliydi. Büyük bir riskin eşiğinden döndük. İki saate yakın bahçede durmak zorunda kaldım. Evden çıktım, bahçe duvarının altından dolandım. Yavruları bizim bahçeye doğru gelmeleri için arkadaşlar yönlendirmeye çalıştım. Maalesef gelmediler. Bir tanesi de bahçeden aşağıya atlamış, yan komşunun bahçesine miyavlıyordu. Ben tekrar geri dönüp bizim bahçeye gelince Çita yavrunun yanına inmiş, bir taneyi alıp yaşlı kadının bahçesine doğru götürdü. O yavruyu bıraktıktan sonra tekrar çıkıp geri geldi. Diğer ikisini de götürmeye çalıştı. Önce bahçeye geldi. Hayvanları çağırdı, yavrularını. Duvardan aşağıya atlamaya çalıştılar. Ben oraya zaten bir sırık koymuşum. Daha rahat inip çıksın yavru kediler. Olur da o taraflara gelirlerse diye. Veya bizim bahçedeki kediler oyun oynarlar, rahatlıkla yukarıya çıksınlar diye sırık koymuştum. Öncesinde tabii tahta vardı. O tahta daha güzeldi. Onu çalmışlar. Ben de e, sırık koymak zorunda kaldım. Aşağıya atlamaya çalışıyorlar. Korkuyorlar. Anneleri de duvar dibinde bekliyor. Miyavlıyorlar. Panik halindeler. Neyse bir tanesi dediğim sırıktan aşağıya inip kendisini saldı. Ee, anneleri onu da yine aynı bölgeye, yaşlı kadının bahçesine götürdü. Diğer yavru yaklaşık yirmi dakika orada duvarın ucunda bekledi. Daha sonradan çitanın gelmesi gecikebilir, ben olur da eve giderim, köpek möpek gelir, ne olur ne olmaz. İçim rahat etmedi. Eldivenlerimi giyip duvarın ucuna çıktım.
Yavruyu yakalayıp içeriye getirdim. Oradan da size biraz önce videonun başında izlediğiniz miyavlayan yavru kediyi size çektim. Fazla zaten örselemek istemedim çünkü panik yapıyordu. Bayağı bir korkuyordu. Alıp annesinin yanına bahçeye götürdüm. Böylelikle ilk kez buraya gelmiş oldular. İlk sınavlarında başarılı oldular. Şimdilik tatsız bir şey yaşanmadı. Biraz önce anlattığım gibi köpek faciası yaşayabilirdik. Verilmiş sadakamız varmış. İpin ucundan döndük yani anlayacağınız. Şansımız yaver gitmeseydi köpekle denk gelebilirlerdi. Tam o esnada şans işte köpeğe denk geldik. Gündüz veya geç saatlerde bazen köpekler gelip gezebiliyorlar evin etrafında. Şu yaramaz var ya, şu yaramaz. Hep bunun başının altından çıkıyor. Yakışıklı. Biraz önce ben bunlara tavuk çorbası yaptım arkadaşlar. Tavuk çorbasını şuraya hep döktü. Ee, videoyu çektim. Onu da şimdi buraya ekleyeyim, bir izleyin. Olay şu şekilde gelişti. Tabaklara çorbaları koyduktan sonra ben gelip içeriye girdim. Şu kapıyı kapatıp çorbayı da kapatmadan önce kovayla birlikte buraya indirmiştim. Tabi altında az kaldığı için yakışıklı da hemen içine girmiş, devirmiş. Her tarafı pislik içinde bıraktı. Yaklaşık yarım saat kadar da silmedim. Bilerek burada bıraktım. Gelsinler dedim. Tekrar yalayıp bitirebildikleri kadar bitirsinler. Kapıyı açtım. Diğer kediler de geldiler. Şu gördüğünüz tabaklar beş dakika içinde öncesinde indirdiğim çorbalar, yani onları silip süpürmüşler. Sanki kıtlıktan çıkmışlar. Geldiğimde zaten yine tabaklarda mamalar vardı kapların içinde. Az vardı ama öyle fazla yoktu. Dediğim gibi sanki kıtlıktan çıkmışlar. Beni bekliyorlar yani. Biri gelse de bize bir şeyler verse hemen yiyip bitirsek, silip süpürsek. Miki.
Arkadaşlar kısacası diyeceklerim bu kadardı. Yarın bu videoyu sabah yayınlayacağım. Akşama doğru tekrar bir video daha büyük bir ihtimal çekeceğim. Gündüz yine bir şeyler çekmeye çalışacağım ben sizlere. Şu anki gibi monoton bir video olmayacak. Biraz daha farklı bir video olacak. Gezerek çekeceğiz. Fazilet'in yavrularının yanına gideriz o tarafa doğru. Oralardan başlarız. Bizim bahçeden artık çekebildiğimiz kadar bir şeyler yine çekip akşama doğru videomuzu yayınlayacağım. Bu arada videoyu bitirmeden önce mama kumbarasına Esra Hanım yine destekte bulunmuş. Çok ama çok sağ olsun. bin liralık hediye mama kartı almış. Geçenlerde de yedi yüz elli T L'lik hediye mama kartı almıştı. bin liralık yine destekte bulunmuş. Bu arada Esra Hanım, bütçenizi zorlamanıza gerek yok. Bazen videolarda bahsediyorum, kendinizi hani mecbur gibi hissetmeyin. Esra Hanım, bütçeniz eğer kısıtlıysa lütfen önce kendinizi düşünün. Buradaki kedilere artık bir şekilde insanlardan öyle veya böyle destek almaya çalışırız. Yani kimse bunları aç bırakmaz. Bir şekilde halletmeye çalışırız. Önemli olan dediğim gibi bütçenizi çok fazla zorlamaya çalışmayın. Şahsi olarak tabii ben sizi tanımıyorum. Maddi durumunuzu da bu yüzden bilemiyorum. Ama dediğim gibi lütfen kendinizi de çok zor durumda bırakmayın. Gönlünüzden kopmuş, içinizden gelmiş. Kanalda zaten düzenli olarak izliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Canlara da destek olmaya çalışıyorsunuz. Bu açıdan size çok ama çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Hayvanları yine düşündünüz. Elinizden geleni yaptınız. Serdal Bey'den gelen bin liralık hediye mama kartına yine geçen aldığımız renkli kedi mamasının sade olanından sekiz yüz elli T L'lik mama siparişi oluşturdum. Kargoya verildi yolda. Şimdilik Esra Hanım'dan gelen hediye mama kartıyla birlikte yüz elli T L'de bakiyede kaldı. Toplam mama kumbaramızda bin yüz elli T L bakiyemiz bulunmakta. Mama kumbarasının linkini videonun yorumlar bölümüne sabitleyeceğim. Destek olmak isteyen çıkarsa lütfen linke tıklayarak en alttan hediye mama kartlarından bütçenize uygun olanı seçip bu canların gıda ihtiyaçlarına destekte bulunabilirsiniz. Son zamanlarda mama kumbarasına düzenli olarak destekte bulunan Serdal Bey ve Esra Hanım'a tekrar teşekkürlerimi buradan kendilerine iletiyorum.
Lütfen bütçenizin dışına çıkmamaya çalışın. Bütçeniz el veriyorsa tabii o sizin bileceğiniz bir iş. Kedilerin aç kalmasını ben de istemem, sizler de istemezsiniz. Ben sadece e, mağdur olmanızı pek istemiyorum. Bu yüzden bütçeniz el verdiği şartlarda destek olmaya çalışırsanız sevinirim. Şu zamana kadar mama kumbarasına destekte bulunmayan insanlardan ben daha çok biraz destek olmalarını bekliyorum açıkçası. Ama şimdilik maalesef bu saydığım isimlerin dışında kimse linke tıklayıp hediye mama kartı almıyor. Tabi bazı insanlar da bu olaylara biraz uzaklar. E, pek teknolojiden anlamıyorlar. Linke tıklayıp hediye mama kartı alamayacak insanlar da olabilir. Yani beceremeyebilirler. O yüzden her zaman yine de ilaveten not düşmeye çalışıyorum. Aklıma geldikçe. Bazen telefon numaramı buraya ekliyorum. Bazen de yorum olarak da yazabilirsiniz. Bunun dışında mama göndermek istiyorsanız her şeyin bir çözümü var. Alternatif üretmeye çalışırız. Bir şekilde mama desteğinde bulunursunuz. Önemli olan ulaşmaya çalışmanız, yardım etmeye çalışmanız bu hayvanlara. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kediler de zaten yatıyorlar arkadaşlar. Pek fazla gezemedim. Çakır burada. Bazıları da buranın içinde yatıyorlar. Lastik kız şurada. Fadik var. Cingöz geziyor. Çita biraz önce buradaydı. Bir şeyler yiyip tekrar gitti. Kapının önündeki tepsiye ben tekrardan mama koydum. Olur da Çita yine yavruları gece getirirse beslenmelerini yapsın. Ariana kartonun içinde yatıyor. Burada da Safinaz var. Şu köşede Boncuk yatıyor. Burada artık videoyu bitireceğim. Bayağı bir uzun oldu videomuz. Ediş! Yatıyormuş. Biraz önce kapı ses çıkarınca arkaya doğru iteledim. Gıcırdadı biraz. Şu köşede yatıyormuş, kalktı. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videolara like atmayı unutmayalım dostlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.